Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 10 Kasım Pazar günü akşam Adana altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz İstanbul tahminlerini paylaştık. Sıra geldi akşam programına. Adana'da toplamda 9 koşulu bir yarış programı, 2 altılı ganyan var. Hemen geçelim tahminlere. Birinci koşuyla birinci altılı saat 17.15'te başlıyor. İki yaşlı dişi taylarının maiden mücadelesi 1400 kumda düzenlenecek. Bu yarışta bizim favorimiz 6 numaralı Oasis Dancer olacak. Fesih Çetinbaş idaresinde son ikinciliği zaten başarılı. Tercihli start alıyor. En dış kulvardan start alacak. Rakip olarak 8 numaralı Shining Force olabilir. Bu safkanda son iki çim yarışı güzeldi. Burhan Kılıç'la ikinci atımızdır. Daha sonra 9 numaralı Silver Lineage burada Kurtel Ekürisi'nden yazılabilir Mehmet Keskin'le. Yeri geniş olanlar ise burada 1 numaralı Angie Baby'yi Mehmet Ali Akgöbek'le ve 3 numaralı Big Fortune'u Mehmet Salih Çelik'le değerlendirebilirler. 6, 8, 9, 1, 3. Bu yarışa biraz dikkat. İkinci koşuyla devam edelim. Şart 5, 4 yaşlı Araplar 1300 çime çıkıyorlar. Burada ise 4 yaşlı Arapların mücadelesinde 8 at start alıyor. Favorimiz 2 numaralı Göl Alem olacaktır burada. İlk atımızdır Göl Alem. Aprentisi Muhammed Özdemir'le. Rakip olarak 4 numaralı Irmak Bey'i Eray Çizik'le ve son olarak da 6 numaralı Aslan Yağız Mehmet Salih Çelik'le. Sıralama ikinci koşu Adana'da 2-4-6 şeklinde bizde. Üçüncü koşu 3 yukarı İngilizlerin çim pist yarışı 1200 metrede handikap 15 dişilere ait 3 yukarı İngilizlerin mücadelesinde son iki yarıştır kazanan 4 numaralı Together Forever Salih Çelik'le 2'de 2 yapmıştı. Yarın bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Hem 7'li plase hem de birinci altının 3. ayağı için 4 numara banko. Dördüncü koşuya geçtim. İkinci altılı bu yarışta saat 19'da başlayacak. Bu koşu iki yaşlı İngilizlere ait, dişilere ait bir maiden 1400 kumda düzenleniyor. Bu koşuda favorimiz 7 numara Mihre Eva olacak Salih Çelik'le. Rakip olarak kendisine 5 numara Freedom Flower İsa Akyavuz, 3 numara Derya is the Queen Mehmet Akyavuz, 1 numara Doğan Ayşe Furkan Çetin ve 4 numara Ferra Sultan burada Velat Demir'le. Sıralama ikinci altının ilk ayağını biraz özen göstermemiz lazım sürpriz anlamında. 7, 5, 3, 1, 4.
Geldim 5. koşu. Şart 5, 3 yukarı İngilizler 1300 çime çıkıyorlar. Bu yarışta ise tabii ki 1 numaralı Headworker. Grubun kalite ismi Fesih Çetinbaş'ta favorimizdir. Ben yanına iki tane isim önermek istiyorum. 5 numaralı Line Child Eray Çizik ve son olarak da 8 numara John Blakeorn Mehmet Salih Çelik. 1, 5 ve burada 8 numara. 3 atla geçiyoruz. 6. koşu kısa vadeli dişilere ait bir yarış 1300 çimde. Burada da 3 at arasında beklediğim yarış. 2 numaralı Habbe Kadir Demirel, 3 numara Hayalet Şehir Mehmet Salih Çelik ve son olarak 7 numara Minik Anne Mehmet Akyavuz. Sıralama 6. koşu için 2, 3 ve 7. 7. koşu handikap 16 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 2100 kuma çıkıyorlar. 7 atın mücadelesinde favorimiz 7 numaralı King of Carthage olacak Mücahit Bayır idaresinde. Rakip olarak kendisine burada 5 numara Express Mehmet Salih Çelik, 6 numaralı Silence of Reality Eray Çizik ve son olarak da 4 numaralı Cavalier of Victory Fesin Çetinbaş. Sıralama 7, 5, 6, 4. 8. koşu şart 19 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik yarışı. Burada bankomuz var. 11 numaralı Temptress Fatih Sultan Mehmet Sansar'la sevdiği uzun mesafe ve çim pistte tekimizdir. 11 numara banko 5. ayakta. Ve son ayağa geldik. Şart 4. 4 yukarı Araplar 1300 metre mesafeli kum pist yarış. Burada handikap puanı olarak iki safkan rakiplerinden bir hayli ayrılıyor. 2 numaralı Rockstar Mehmet Nuri Sunkar ve 12 numara Zekai Bey Mehmet Akyavuz. Madem tek atmıyoruz, bir tane de 3 numaralı dağ avcısını yazalım buraya. Mehmet Ali Akgöbek'le sıralama 2, 12, 3 şeklinde oluştu son ayakta. Evet, Adana tahminlerimizi hızlı bir şekilde aktardık. Eğer yazamadıysanız videoyu geri sardırarak tekrardan dinleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Tabii ki son karar sizlere ait. İlla ki bizim dediğimiz atları yazmak zorunda değilsiniz. Şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.